Kırışıklıkları ve sarkmaları ortadan kaldırmak için ameliyatsız estetik mümkün mü? Mümkün tabii ki. Ama istiyorsanız ilk önce bir sokağa çıkıp soralım bakalım insanlar neler düşünüyor.
Ameliyatsız estetik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani insan rahatsız oluyorsa kırışıklıklarından, onun için ona karşı değilim. Ben kendim de çünkü yaptırıyorum.
Ya bir takım alternatif yöntemler var ama çok bilgi sahibi değilim. Belki de mümkün olabilir.
Bilmem, hiç fikrim yok. Pek öyle şeylerle uğraşmadığım için <laughs> bilmiyorum.
Ameliyatsız estetik olabilir. Yani e, tıp alanı çok ileri gidiyor. Mümkündür.
Mümkündür, evet. Peki ilerleyen zamanlarda düşünür müsünüz?
Ee, olabilir. Yani doğum yaptım bir kere. Bir daha yapacak mıyım bilmiyorum ama doğumdan sonra bir ihtiyaç olabiliyor bazen. <laughs> Olabilir yani.
Öğrenmek isterim ilk nasıl bir şey olduğunu, ona göre karar vermek isterim.
Hayır, hiç düşünmem. Korkarım. <laughs>
Ben düşünmüyorum. Ee, insanların doğalarını korumaları gerektiğini düşünüyorum.
Yok, ben düşünmüyorum.
Evet, sokaktaki düşünceleri dinledik. Bakalım şimdi uzmanımız bize neler anlatacak.
Ameliyatsız estetik, ameliyatların hiç kullanılmadığı, yani kesilerin hiç yapılmadığı estetik girişimlerdir. Bunları kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Bir minimal invazif olanlar, bir de non-invazif olanlar. Yani kesi, kesi olmayan ama işte iğne ve benzeri şeylerin olduğu uygulamalar. Bir de hiç bunların ne iğne ne ufacık bir kesi dahi olmayan uygulamalar. Ama çoğu zaten kombinasyondur. Büyük kesilerin olmadığı, çok ufak belki e, kesilerin hani e, olduğu ama ağırlıklı olarak bazı enjeksiyonlar, bazı e, iğneleme e, metotlarının kullanıldığı ve esas olarak da teknolojinin ağırlıklı olarak teknolojilerin kullanıldığı uygulamalardır. Örneğin lazerler, fokal ultrasonlar, e, üç D radyofrekanslar, birçok lazer ve I P L'lerin e, kombine kullanıldığı, e, ağırlıklı olarak yüz, e, onun dışında da vücut gençleştirme için kullanılan e, tedaviler. Valla eskiden elimizde sadece ameliyat vardı. Kapıdan içeri giren herkese şöyle bir bakıyorduk. Ondan sonra ameliyat, e, ameliyata uygunsa hemen ameliyat kararı veriyorduk. Ama ameliyata uygun değilse ama hastanın problemi varsa da bir şey yapamadan geri yolluyorduk hastayı. Ee, örneğin işte bu şu bölgedeki kaş arasındaki kırışıklıklar, göz çevresindeki kırışıklıklar. Yaklaşık Türkiye'de yaygın olarak on beş sene önce botulinum toksini uygulamaları başladı. İlk non-invazif uygulamalar, ilk e, ameliyat dışı uygulamalar. Beraberinde de e, dolgular ve kırışıklık açan maddeler sık kullanılmaya başlandı. Bunlar bizim elimizi güçlendirdi. Hasta geliyor, Ameliyat yapılamayacak durumda ama sıkıntısı var. Böyle böyle başladı. Dolayısıyla işte bir non-invazif yöntemler, bir de ameliyatlar oldu. Ama son on beş sene içinde bu ikisinin arasında o kadar fazla yenilik var ki artık hani e, ameliyat için gelen hastaların çoğunu ameliyat dışı yöntemlere e, şey yönlendiriyor olduk. Bunun için bir cinsiyet ya da yaş çoğu zaman söz konusu değil ama ağırlıklı olarak kimler başvuruyor diye sayacak olursak ergenlik döneminde ya da hemen sonrasında örneğin ameliyatsız rinoplasti, ameliyatsız burun değiştirme ya da ameliyatsız burun şeklini düzeltme için çok hasta başvuruyor. Nedir? İşte burundaki kemeri belli dolgu ve kırışıklık açan madde kullanma teknikleriyle ya da burun cildindeki kabalığı lazer kullanarak şey yapma, düzeltme. En çok ameliyatsız rinoplasti için, burun estetiği için başvuru oluyor ergenlik döneminde. Onun dışında yine memesi küçük olan ya da gluteal bölge, popo kısmında boşlukları olan genç kızlar yine ameliyatsız bazı özel enjeksiyonlarla meme büyütme için ya da kök hücreden zenginleştirilmiş yağ enjeksiyonlarıyla meme büyütme için e, başvurabiliyorlar. E, Bunlar çok genç hastalar ama ağırlıklı olarak bize ameliyatsız estetiği konuşacak olursak ağırlıklı olarak otuz beş yaşından sonra e, yüz gençleştirme hastaları başvuruyor e, ve bölgesel incelme hastaları başvuruyor. Bunları iki başlıkta toplayabiliriz. Bölgesel incelmede daha çok şişman olmayan, vücut kitle endeksi yüzde otuzun altında olan, yüzde yirmi yedinin altında olan hastalarda, yani bölgesel yağ fazlalığı olan hastalarda liposuction ya da invaziv lazer lipoliz ameliyatı yapmadan fokal ultrasonlarla ve güçlendirilmiş radyofrekanslarla o bölgedeki yağı kalıcı olarak birkaç uygulamayla yok etmek mümkün. Aynı ameliyatta yaptığımız lazerlerle, ameliyatla yaptığımız, ufak kesilerden girerek yaptığımız şeyleri hiçbir şekilde kesi kullanmadan acısız e, o bölgedeki yağları eritmek mümkün. Bunlar çok üstün, çok ileri teknoloji e, bir takım sistemleri kullanıyoruz. Çok yeni değiller, epeydir e, araştırılıyorlar ve klinikte kullanılıyorlar ama vaat ettikleri e, şeyleri, e, söylediklerini daha yeni yeni yapar hale geldiler. Dolayısıyla tıpta ve bütün dünyada henüz kabul gördüler ama çok eski teknolojiler. E, son yıllarda en sık e, bu tarz hastalar geliyor.
Yüz gençleştirme hastaları yine dediğim gibi otuz beş yaşından sonra başvuruyor. Öncelikli olarak e, botulinum toksini uygulamaları ve kırışıklık açan madde uygulamaları, işte göz çevresindeki, dudak kenarındaki kırışıklıklar için ve yüzdeki ince kırışıklıklar için başvuruyorlar. Daha sonra e, ince kırışıklıklar için e, geliyorlar ve yüzdeki bu sigaranın ve güneşin etkilerini e, yok etmek için e, lazer biyostimülasyon dediğimiz ileri bir lazer e, ve kök hücre uygulaması için çok başvuruyorlar. Onun dışında kırk yaşından sonra ameliyatsız yüz germe için çok başvuran hastalar var. Bunlar için yüzün, yüzdeki sarkmaları ameliyatla yaptığımız gibi ama ameliyatsız dışarıdan e, birkaç noktada fokuslanabilen e, güçlü ultrason dalgalarıyla, ses dalgalarıyla e, yüzü geren bazı şeyler var, sistemler var. E, onlarla yüzü bayağı ameliyatlarda yaptığımız gibi gerebiliyoruz. Özellikle gıdı bölgesi, jowl, şu alanlar, yüz, bu uygulamalarla, birkaç uygulamayla bayağı ameliyat gibi e, uygun hastalarda neticeler elde ediliyor. Bunları radyo frekanslarla, güçlendirilmiş radyo frekanslarla desteklediğimiz zaman çoğu hastayı, bize ameliyat için başvuran çoğu hastayı, yok size ameliyata gerek yok, şu an için erken, biz sizi ameliyata almadan e, iki sene, üç sene, dört sene, bazen eğer tedaviye devam edilirse daha uzun süreler e, idare edecek, gençleştirecek ve bunu e, koruyacak e, programları alabiliriz diyoruz ve e, çok, çok yoğun uyguluyoruz. En önemli kriter hastanın yapısı ve iç, psikolojik durumu. Çünkü bir tedaviye alacağız ve bunlar ameliyatlar gibi değil. Ameliyatta hemen yapıyorsunuz. Kısa bir süre sonra mesela yüz germe ameliyatı yapıyorum ben. üç gün dört gün sonra hasta işine dönebiliyor. Teknoloji destekli oluyor ama yine de çok hızlı. E, çoğu zaman iş yerinde anlaşılmıyor. E, hızla sonuç ortaya çıkıyor <laughs> ve komplikasyonları e, eskiye göre nispeten çok düşük. Ama sonuç çok hızlı. Oysa e, non-invaziv ya da minimal invaziv tekniklerde enjeksiyonları bunun dışında tutuyorum. Botulinum toksini, yani botoks uygulamasında ve kırışıklık açan madde uygulamasında sonuç çok hızlı. Kırışıklık açan maddede beş dakika, botoksta da bir hafta. Ama diğer lazer, fokal ultrason, ultera, üç D, radyo frekans, termaj ve benzeri uygulamalarda bu süreler uzun. Dolayısıyla hastanın şöyle bir beklentisi varsa, ben geleceğim burada bir seansta hemen bir şey yaptıracağım ve hızla iyileşeceğim. E, o tabii yanlış bir beklenti. Çünkü bunların e, etkilerinin ortaya çıkması için bazen on beş gün, bazen yirmi gün, bazen bir ayı aşan süreler gerekebiliyor. Bir diğeri de bunların istediğimiz etkiyi oluşturana kadar bazen birkaç kez tekrar edilmesi gerekebiliyor. Dolayısıyla bu da bir sabır süreci. Hastanın bunu anladığından emin olmamız gerekiyor. Bir tanesi bu. Diğeri de netice itibariyle bunlar bir grup hastada ameliyatlardan daha iyi, bir grup hastalarda ameliyatlardan daha az ama çoğu hastada ameliyatla kombine edilirse ya da minimal invazif, hani enjeksiyon ya da çok ufak e, ileri lazer uygulamalarıyla kombine edilirse mükemmel netice ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bizim anlattığımızı hastanın anlamış olması benim için en önemli kriter. Psikolojik durumu ve yapılacak tedaviyi anlaması. Dolayısıyla bilgilendirme aşaması çok uzun sürüyor. Örneğin hani bir yüz germe ameliyatıyla yarım saat konuşuyorsam inanın bir lazer biyostimülasyon ya da ultra hastasıyla, yani non-invazif girişim hastasıyla bazen bir saat konuşuyorum. Birinde bir cerrahi işlem, kendi içinde bir takım komplikasyonları olabilir ama inanın o hastalara daha az vakit ayırıyoruz. Çünkü sonuç daha hızlı. Ama diğer tarafta beklentiyle süreyi e, hastanın kafasında canlandırmamız gerekiyor. Bence en önemli şey bu.
Birçok insan yüzünde ilk kırışıklığı gördüğü an hemen panikliyor ve gereken müdahaleleri yaptırmaya başlıyor. Örneğin göz çevresine botoks yaptırmak gibi. Ama uzmanlar diyor ki kırışıklık illa yaşlılık belirtisi değil. Çünkü on beş yaşındaki bir genç kızda da görebilirsiniz kırışıklıklar. Bu yaptığı mimiklerden oluşan çizgiler tabii ki. Uzmanlar diyor ki buradaki hattımızı kaybettiğimiz an gençliğimizi kaybetmeye başlıyoruz. Çünkü burası, yani çene kemik hattımız aslında gençlik hattımızmış. Yani kırışıklıklar gençliğimizi ya da yaşlılığımızı gösteren bir şey değilmiş. Ne zaman ki burada sarkmalar başlıyorsa o zaman acaba bir şey mi yaptırsam diye düşünmeye başlamamız lazımmış. Bu hafta Tülin Şahin'le Moda'da bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta yine birbirinden çekici ve farklı konularla görüşmek üzere.